İşte bugün sizlerle birlikte Orman 99 Gece Hayatta Kalma oyunu yeni gelen güncellemeyi oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Nur var. Evet, şimdi gireceğiz. Şimdi ben arkadaşlar size kısaca güncellemeyi anlatayım. Şöyle ki arkadaşlar, geyiğe biri saldırıyor arkadaşlar. Ve o kişi böyle nasıl desem, şu an anlatmayayım, size sürpriz olsun geyiğe nasıl birinin saldırdığını. Ben tabii ki de size anlatabilmek için, nasıl olduğunu çözebilmek için birkaç video izledim. Böyle bandaj falan kullanıyorlardı. Bak Nur, beni takip et. Geyik burada. Geyiğin bak boynuzu kopmuş, bacağı da acıyor ve böyle bir şey var. Geyik bunu daha sonra ister diyor. Ve bacakları çok sızlıyor ya, kıyamam. Ama şimdi şöyle bir iş var geyikcik. Sen de bize saldırdın. Ama ben sana iyilik yapıp Nur'la beraber seni canlandıracağız, merak etme. Kafası gidip geliyor. Neyse Nur, hadi biz başlayalım hızlıca. Evet arkadaşlar, geyik için üzücü bir olay olmuş gerçekten. Ve yardım edeceğiz. Şimdi Nur güncellemeyi biliyor mu bilmiyor mu emin değilim. Bilmiyor. <laughs> O da öğrenmiş olacak. Şimdi bize gereken eşya arkadaşlar bir bandaj ve bir sürü et. Yani Nur, sana bir görev vereceğim eğer kabul edersen. Bir sürü et topla bize. Ama ateşe atma. Galiba ateşe atmadan oluyor çünkü. Ama birden fazla olsun. Böyle 15-20 tane falan. Zaten kürk bulmak için illaki bulaşıyorsun kurtlara, tavşanlara. Ama eğer böyle kurtlara falan vurmak istemiyorsan onun yerine tavşanlara vurabilirsin. Ben de bir yandan yemek topluyorum geyik için. Çünkü geyik biraz obidik çıktı arkadaşlar. Heyecanlıyım. Bu arada volkan biyomu var Nur. Haberin olsun. Bunlar benim. Yarın bizim için et toplamaya başlarsan çok mutlu olur. Ve önümden geçme lütfen. Ne çıktı? İyi çuval, yaşasın. Tamam, ben bandaj arayacağım, haberin olsun. İlk gece bir şey olmuyor. Anlamadım, bir daha söyle. <laughs> Ya anlamadım. Ne dedin? Duymadım. Ha biliyorum. Sesim bazen kesiliyor da o yüzden. Böyle şey i u diye çıkabiliyor. Oy, ben buraya girmem kardeşim. Bende patlar şey ya. Arkadaşlar bir tane böyle hani burada ev gibi bir yer var ya. Küktüslerin olduğu yer. Hatta normal haritada da vardı. Onun içinden bayağı bir tıbbi şeyler çıkıyordu. Ama şu an çıkmadı. Çünkü daha haritanın da bayağı bir küçük haritacıkımız. Nur, sana şey getireyim mi? Balıkçı şeyi. Olta. Merhaba. Getireyim mi? İki tane mi geyik var? Nasıl? Bir dakika. Dur. Kurt saldırısına uğradım. Gidiyor mu? Ne? Kaç tane? Du herhalde. Bir dakika. Hangi sığınakta? Bizim bir arkadaş. Ben Çok da yaklaşma derim. O pullardan burada da var. Tüylerden. Geyik sandım. Ne oldu? Hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Onu bana atsana. Nasıl atılacağını biliyor musun? Sağ sarımsak, sol soğan. Heh, hele şükür. <laughs> Kendini alkışlıyor. Şimdi Nur, yemek toplamaya başlayabilirsin çünkü geyik biraz aç. Ama biliyorsun. Küçük geyik. O hiç küçüğe benzemiyor değil mi arkadaşlar? Hatta biraz fazla büyük. Fazla iri gibi. Bu arada size bir bilgi daha vereceğim. Videoda görmüştüm. Alfa kurtların ve kültislerin şeyle alakası yok arkadaşlar, geyikle. Çünkü geyiğe biz yardım ettiğimizde o da bize yardım ediyormuş arkadaşlar. Alanımıza gidersen orada yemek görebilirsin birkaç tane. Onları ben şu an geyiğe topluyorum. Anlaşıldı. Sen toplamayacaksın çünkü. Ben topluyorum. Ve ben açlıktan öleceğim birazdan. O yüzden bunu yedim. Şimdi çilek de giyelim. Benim biber yeme görevim de var. Ay kıyamam. Bacağı titriyor. Şimdi buradaki etleri yersen ben de seni yerim Nur. Herkesin önünde söylüyorum. Çünkü bunlar bizim geyikciğimiz için. Hayır hayır, benim şimdi koyduklarım onlar az önce koyduklarımdı. Sana bir şey söyledim iki kez. Direkt o kadar çok hurda ve odun toplamışım ki 3. seviyeye yükselttim. Bu bizim için çok iyi. Şimdi bizim amacımız bir de 99 gece hayatta kalmak olduğu için tencere saksısı kesinlikle iyi, yatak kesinlikle yapmamız lazım. Haberin olsun. Sen tavşan ayağı bulmuşsun ama almamışsın, ben aldım o yüzden. Harita. Ah, ben yapabilirim. Ondan önce ben tencere saksısı yapmamız lazım ya, hani iki tane daha odun koy, ben sana harita yaparım. Tencere saksısı ya çok tatlı, şimdi yesim var ekranı şu an. Ben o kadar da güzel olmadım. Üzücü. Neyse, dırdır yapmayalım şu an. Et bulmaya devam. Ve birkaç tane bandaj bulmamız lazım. Sen et bulurken, bu arada sana yeme dediğin etten bir tane yedim. Şimdi benim bandaj bulmam lazım. Bayağı bir. Ne oldu? Bana mı diyorsun? Kurta diyorum. Bu arada arkadaşlar şey bulmadan önce bandaj bu. <gasps> Hastane. Hastane. Çok iyi. <laughs> Niye ya dedin ki? Hastane diyorum. Yanında alfa kurtlar var diyorum. Beni yiyecekler şimdi, ondan bahsediyorum. Hastane. Bu arada harita yaparsan gelip benim yanıma gel, sana burada deri zırh buldum. Ya abi koskoca hastaneden bir tane mi bandaj çıktı? Nur, ben sana deri gövde getireyim mi? Ya da sen bana gel bak. Benim durduğum ama ben seni koruyayım, burada bir sürü alfa kurt var çünkü. Tuvalet yok. Girmedim çünkü ben öbür yönden geldim. Ben yer değiştirdim, haberin olsun. Zaten haritada. Oo, Bu ne? Bandajı mandaj diyorsun zannettim bu arada. Bandaj yakıt çıktı. Neyse yanıma geleceğini düşün. Buradayım. Şuradakine al bak. Bak şeyler, ben her şeyi sömürdüm. Bilgin olsun. Şimdi benim biraz daha bandaj bulmam lazım. Sen yemek topladın mı? Ne kadar? Bayağı çok. Tamam git oradan bir tane et ye. Bir tane. Tamam birkaç tane yiyebilirsin. Çık. Beni yiyorlar. Dur ben hatta oraya yemek getiriyorum. Bak ne kadar iyi kalpliyim. Şimdi arkadaşlar. O içi yemekle dolacak diyorsun. İnandırıcı gelmiyor gibi de geliyor gibi de. Ya bandaj çıkar diye düşünmüştüm. Ama tabii ki de çıkmadı. İki taneyle bence geyik iyileşmez. Çık. Şunu al. Ha. Aa boşa sıktım. Tamam. Vurma bana. Uğraşamam ben senle. Hadi git. Git. Hadi. Çık çık çık. Çık çık çık. Çık çık. İyi çuval çıktı. İyi çuvalın var mı? Tamam. Yok deseydi de vermezdim. <laughs> Şaka verirdim ben. Öyle biri miyim? Ne yazdılar? Ya Nur onu da yenemeyeceksek ilk günkünü yen değil mi arkadaşlar? İlk günkü Kürktiş saldırısından korkuyor şu an. Neden? Çünkü daha önce ilk günkü Kürktiş saldırısında 500 kez öldün değil mi? Hem de ben varken <laughs> değil mi? Değil mi? Ben hallederim. Sen istediğin gibi gez dolaş. Ben hallederim. İlk günkünden de hiçbir şey olmuyor. Ben 6. Oo bu kadar baya. Karnaval şehirde. Ya Allah. Karnaval nerede? Veririm. İstediğim bir şey var. O bana çıkmazsa sana veririm. Aslında iki şeyim var. Bundan mı kaçıyorsun gerçekten mi? Nur sen şaka mısın kızım ya? Aa alfa kurt var sana merhaba diyor. Ya Allah Allah. Ama ne ya? Tikitimi ver. Alamıyorum artık. Nur sana bir şey soracağım. İlk günkü Kürktiş saldırısında ölecek misin? Ölmeyeceksin. Ona göre bir yere girip <laughs> geleceğim de. Görevli buradaki oyuncakları yaparak. Tamam yanına geleceğim. Dediğinden zerre bir şey anlamadım ama olsun. Geyikle alakalı bir şey dedi ama hiç anlamadım yani. Hiç hiç hiç. Tamam anlaşıldı. Bir şey diyeceğim, bende saldırı sesi gelmiyor. Geliyormuş. Ben bu arada bir sürü eşya buldum. Ya ama hala. Oo. Al sen al silahı. Ondan bende var, gerek yok bu arada. Yok. Tamam. Mas. Evet sesim ötüyor olabilir çünkü ötüyor şu an. Bir dakika. Şeyim nerede? Burada. <laughs> Oh ne yapıyorsun? <laughs> Bir anda 72 oldu. Şey yapacağım ben. Yıldırım çubuğu. Tam yaptım. Sen bak güneş kadranı yapayım. Yatak yapayım arkadaşlar. Pusula da yapayım. Pusula buraya. Güneş kadranı buraya. İstediğin her şeyi al. Umurumda değil. Neylerle? Gün hızlı gidiyor. Bak çarpan 2 diyor. 2 çarpı. Her yeri 5. seviyede falan yaparız. Aa bu arada şey gelmiş arkadaşlar. Kürktiş. Burada Ben sana vereyim, varmış burada bak, gördüm ben şimdi. Gel gel. Gözünün önünde tavşan ayağı var. Neredesin? Çocuk uçtu. Ateşin oraya bakarsan bir küçücük bir şey görürsün bu arada. Nur biraz gezin mi? Ha? Alo. Bak yanıma gel. Kafayı yiyeceğim şimdi. Yanıma gel. Öyle şükür. Bebeğim mas. Hadi dans edelim bebeğim. Mas mas mas. Şimdi arkadaşlar gidip o arkadaş çocuğu kurtarabilirsen ama ölmeyeceksen kurtarabilirsin. <laughs> Ölürsen çünkü bandajlar geyiğe zor yetiyor zaten. Benim bandaj aramaya devam etmem gerekiyor ama ondan önce ne oldu? Bir tane var mı? Hiçbir şey anlamadım ama olsun. Evet, iki tane var şu an bandaj. Biraz daha lazım. Ya üç tane de yetmezse biraz daha şey yaparız. İnşallah yeter Nur. Bu arada ben acıktım. Gebereceğim burada. Arkamda neden TNT var? <laughs> Seni patlatmak isteyen bir çocuk koymuş olabilir mi yavrum? Yavrucuğum. <gasps> Kurt kürkü buldum. Kurt kürkü. Ölsün bu kurtlar. Hanım sanırım birazdan ben de öleceğim. A o. Merhaba. Saygılar. Alfa kurt kürkü. <laughs> Tepki. A a a a a. Rem yanıma şey. Volkan biyomundaki canavar. Ufak çaplı bir kalp krizinden sonra abi bir git de. Ya bak önüme geliyor bir de var ya, ben seni şimdi patlatmaz mıyım ben seni? Ya ben bununla bir dakika kapışacak mıyım? Bir şey diyeceğim, ne oluyor orada? Yanıma Rem'in ışınlanması herhalde olabilecek en son isteyeceğim şeydi. Ve yanımda yemek yok, eyvah. Ha şuradakileri ye. Ya bir git ya. Dur şu an öyle zor şartlardan geçiyorum ki. Canım şu an bandaj kullanmamak için canım şu an şu kadar. Yarın tekrar geleceğim. Bak tam kutuyu açıyordum arkadaşlar. Siz de gördünüz. Şu an Nur'u anlatıyorum. Tam yiyordu. Ay açıyordu. Önüm attı. Ve sonra bana kafa attı. Yeah. Sen neredesin? Evet. Nur. Şimdi bandajlar yeter mi acaba diye bakacağım. Aa 5. seviye yaptı. Bravo. Dur sana. Gözüm çekiyorum. Ne diyor? Şeyler dönüyor galiba. Bak şimdi sadece G'yi takip et, tamam mı? G yemeği yiyeceğim, dur. Tamam. Bunu da ben yiyeyim. Bak şu an ne diyor? Sen kaç. Kurtlar geliyor. Hı? Vur onu, vurursun. Ama dibine girme. Nur bandaj bulursan var ya. Bir tek isteğim var. Bandaj bul ve eşyalarımı alma. Geyik var ya seni şu an. Beni bekle. Tamam ona hiçbir şey verme. Bana bandaj edersen. Etrafı kokluyor. Çok tatlı. Aa, Ama o geyik için var ya canımı feda ettim. Ben bir şehit oldum şu an. Şehit oldum. Ye. Ye, onlardan hiçbir şey olmaz ye. Benim görevimi de salla yani. Elmas almak için yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Aa, alan ne çıktı? Balta. Yani en gereksiz şeylerinden biri diyemem. O içeriye orası değil. Öbür kapı. Allah'ım verdiği şeye bakar mısın ya? Gece yaklaşıyor. İstersen alana git. İstersen beraber ölelim. 4 saniye kaldı Nur. Eline fener al. Oradaki çileği ye. En basiti. Ya şu şey var ya arkadaşlar, görseller gösteriyorlar bize. Reklam gibi olanlar. Onları hiç sevmiyorum. Tam koşuyorum. 2 tane geyik var. Ha, o şey geyikmiş pardon. Öf, cici. Çiçi piçi. Artık o etleri yiyebilirsin. Onlar artık senin. Orada bir havuç var, onu da koyabilirsin. Evet. İlk çorbamızı yapıyoruz. <laughs> Bakalım. Oldu. Çorba oldu. Onu şimdi mi koy? Onu ne için koydum? Benim de bazen arkadaşlar çok eşya koyuyorlar. İşte benim de canım istiyor. Saçma sapan bir şeyi gidip ortaya koyuyorum. Ve size bir anımı anlatacağım. Ben bir arkadaşımla oyun oynuyorum. Ya arkadaşım değil de herhangi biriyle oyun oynuyordum rastgele. Sen o sırada bandaj ara. Rastgele biriyle arkadaşlar oyun oynuyordum. Çok saçma şeyler yapıyordu. Benim işime karışıyordu. Benim işim mesela çorba yapmaktı. Geldi. Benim işimi bozdu. Ben ne yaptım? Benim çekicim olduğu için bütün her şeyin yerini karıştırdım. Yani savaş alanına döndü. Size öyle söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı'na döndü yani. Valla öyle böyle dağıtmadım. Sinirlendi. Ben de oyundan çıktım hiçbir eşyamı ona vermeden. Ne çıktı? Köpek. Tüfek. Daha gidilmemiş yerlere gidiyorsun zaten, boş ver, ani oldu. Gir bankaya gir. Bankada para var. Paraları alırsın. Oradaki kurt seni yermiş. Onunla bence savaşma. Neyse. Git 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 git. Oradaki paraları topla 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 topla, zengin ol. Sonra git oradaki kutuyu aç işte. Ne diyeyim <laughs> yani. Ne? Okey. Üstüme tavşan ayağı bırakmanın sebebi neydi? <laughs> Teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Ya da dur, içimde kaldı. Şu sandığı açacağım ve paraları alacağım. Önüme geçtiğin için bir şey açamadım. La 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 la. Ne bakıyorsun? Boğulacağım galiba. Dur. Gel küçük küçük gel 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 gel. Nur, şimdi o geyiğe gidelim. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Şimdi arkadaşlar o tüyleri o geyiğe vereceğiz. Ay geyik de çok korkutucu durmuyor mu ya? Gözleri parlıyor ya. Bak, takip et. Koşuyor, koş. Sinematiğe geçti bak. Burayı çok iyi izleyin. Film başlıyor. Bakıyor. Evet, buradaki bir arkadaşlar. Ya ejderhamsı bir şey bak.
Aç geri dönüşüyor. Çıkamazsın lan buradan diyor. Muhtemelen burada oradaki yarasa sonra çıkıyor geri. Bize iyi davranıyor artık arkadaşlar. Arkasına bakıyor ve bitiyor. Geyik yardımını hatırlayacak. Daha sonra yardımcı olabilir diyor. Yavrum bir git gözünü seveyim ya. Nur yarın o mağaraya gidelim. O mağaradan bize altın sandıktan bir güçsüz sandık çıkıyor arkadaşlar bu arada. Aa gel lan buraya. Gel. Yakıt olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Nur yani kömür kadar yer tutuyor şunlar. Şu mor şeyler. Atalım mı ateşi? Atalım. O 4 4 artıyor falan. Çok iyi. Şimdi bir dakika, gerçekten bir saat olup olmadığına bakacağım. Arkadaşlar gene bölüyorum. Çok affedersiniz. Şimdi o mağaraya gidelim mi? Dur ben götüreceğim şimdi seni. Bir dakika. 34 dakika olmuş. Neredesin? Ya gördüm. Şahit oldum. 34 dakika olmuş. Ne çıktı? Bu arada orası... Oh, <laughs> bu ne ya? <laughs> Çıka çıka petrol varili çıktı. Arkadaşıma çıkan şey dünyanın en güzel şeyi. Bana çıkan şey petrol varili. Siz şaka mı yapıyorsunuz? Ona petrol varili verseydiniz. Şimdi gidip çocukları kurtaralım. Ne dersin? Bu arada harbiden Allah kolaylık versin. Abinle senin. Oh ben tek kişiyim. Görev tamamlandı mı? Aa 10 tane biber yemişim ben. Görev tamamladım hem de. Şimdi bakalım arkadaşlar ne diyor? Şu pusuladan bakalım. Gidelim. Çocukları kurtaralım. Evet Nur yerinde duramadığı için. Bırak. Öldü. Evet. Dur dur sen onu hallet. Ben hemen geliyorum. İçimde kaldı. Patlayacağım şimdi. Zaten 27 saniye mi ne kalmış? Aa gitsem mi? 17. Aa saldırıya uğrayacağız. Tamam. Ben buradayım. Kafana göre takıl. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Hiçbir yere kıpırdamıyorum. Aa saldırı olacak. Ben evden dışarı çık. Sen neredesin? Gel. Benim dev çuvalım var. Gel. Bir şey Gel diyordu Nur. Ve geyik. Evet, geyik vurana kadar ben vururdum ama olsun. Teşekkür. Görüşürüz. Aa, nerede görüşeceğiz? O geyik. Ay pis geyik dedim. Pis kültistler bizden kaçsın. Çünkü bizim arkamızda oyunun ilk karakterlerinden biri var. Kayıp bir bebek kurtarıldı. Günler artık 3 artacak. 3 artacak. 3 kat fazla. Hey, ben yiyecektim. <laughs> Hadi canım. Hadi gidelim biz. Görüşürüz. Hiçbir yere. Ay. <laughs> Tamam benim aklımda ezberimde. Ben yaparım. İlk kim aç? Yalnız iki kişi açabiliyordu galiba. Rüzgar'la tek kişi olmuştu ama başka biriyle iki kişi olmuştu. Orada ben Yeri ezberledim. Başka yerlerde daha farklı sandıklar olabiliyor. Evet, bu sefer geyik geçmedi. Neden? Çünkü ilk değil. Seni beklemeyeceğim Nur. Geldin mi? Yola biliyor musun ki? Ben yolu biliyorum. <laughs> Çünkü 500 kez buraya geldim. Ne? Ne geyiği? Hayır, geyik bize hiçbir şey yapmıyor. Sadece öyle gidiyor. Eğer onu takip edersen farklı sandıklara çıkıyorsun. Okları takip et. Ben açıyorum. Ya istiyordum. Ama güzel olur ha bu benim üstümde. At. Dur ben şimdi seni bulmaya gidiyorum. İnşallah bunu sen de açabilirsin. Şimdi neredesin kim bilir. Yoksam. Tamam yerler. Merak etme. Arkadaşlar görev başındayız. Bura neresi? Geyikle yemek mi yiyeceğiz? Ne oluyor? Ne? Bana yemek ver. Bir tane biftek getiriyorum. Bir tane daha getiriyorum. Sen neredesin? Hiçbir fikrim yok. Haritadan takip etmeye dur. Evde misin? Lan baştan söylesene, ben kaybolacağım burada. Tamam. Sanırım saçma bir yere gittim. Geç. Kabağı buldum. Tamam dur. Panik oldum. Açlıktan mı öldün? Aa, bir saat oldu mu? Abi mi? Ya abi yanında bir sürü hayvan vardı ama. Niye buraya? Neredesin sen? Ben seni göremiyorum. Evet. Neredesin? Ben seni bulamıyorum. Evet. Sarı ok bende çıkmıyor. Hatta bak seni bulurum şimdi, merak etme. Ama sabah olsun öyle. Ben oraya bir daha şey girmem çünkü. Dur sana yanında yemek de getireceğim. Aa, ben seni bulmaya çalışıyorum. Sen... Aa bak görüyorum, aşağı bakınca gördüm. 10, 17, 16, 15, 10. Evet hala kayıttayım. Senin ve benim ölüşümü izledi az önce. Dur. Labirenttesin demek ha. Evet. Oo, tatildesin sen. Kıyamam, ortaya yarılmış da. Ben sana bakarken galiba labirenti kaybettim. Yok şurada be. Tamam. <laughs> Ya çok tatlı. Heh, arkadaşlar uğraştığımız işlere bakar mısınız? Ben ölüyorum, o beni kurtarıyor. O ölüyor, ben onu kurtarıyorum. Bu arada zırhım çok havalı. Sana çorba da getiriyorum bu arada. Dur hemen o sarı oku takip edeceğim. Şey ya, Discord falan gerekiyor galiba. Onu bir ara kesin hallederiz de sen nasıl bir yer? Evet yolu bulamıyoruz. Hiçbir şey olmayacak. Arkadaşlar yol neredeydi? Aa, ha bulmuşum. Evet acıktık bir de, çok mükemmeliz şu an. Çıkmış. Neyse arkadaşlar biz tek başımıza devam edelim. Çok karışık olaylardı. Beynim yandı. Annem telefonu istiyor dedi. Oyundan çıktı. Garip. Neyse biz devam ederiz. Şimdi biraz gezmek istiyor. Kıza bir şey diyecektim. İçimde kaldı ya. Bir dakika gece. Aa! O ağacı da kırdı. Helal olsun. Aa! Evet çok saçma bir yere gitti.
Geldi. Evet. Aa! Ne vuruyorum be? Git. Evet. Şimdik. Okey. Saat kaç? 10 bilmem kaç. Ha o 10 değil mi? Ha, pardon. Arkadaşlar şu an bir challenge başlatıyorum. Gece gece bütün çocukları, hani kurtarabildiğim bütün çocukları kurtaracağım ama gece. Tamam mı? Şimdi gidiyoruz. Gerçekten çok zor bir challenge. Hadi bakalım, zorlar bizim işimiz. Muhtemelen akşam olacak, sabah olacak, öğle falan anca bitiririz diye düşünüyorum. Sabah olacak, akşam olacak, sabah olacak, akşam olacak. Çünkü bir de çocuğun aramak var. Bir tutturamadım ha. Görmedi. Hop ve öl. Gene alfa kurt kürkü çıktı. Çete yazdı. O yanlış anladı galiba. Neyse. Evet. Devam edelim. Medkit bulduk. Challenge'da medkit kullanma olsun mu? Olmasın değil mi? Olmasın. İyice zorlaşsın. Ben öyle istiyorum ve öyle olacak. Bir tane et yemem lazım. Bir yandan da canımı bitirmemem gerekiyor. Şimdi istediğimiz kadar yemek yiyebiliriz. Bulduk. Çok kısa. Şurada ne var? Şurada ne var? Şurada. Ha, öl. <gasps> Çok tehlikeliydi. Şimdi başlıyoruz. Şuna ödüm patladı. Bizi yakaladığında stop stop diye bir şey diyor. Haberiniz olsun. Ben başlatacağım challenge'a ya. Öf. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Like aç. O buraya gelmedi bence de, neyse. Görüşürüz. Kalpten gittim valla. Geyiğe de üzüldüm.